Diyabetle yaşamda Şişli her çocuğun yanında. Bugün 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Şişli Belediyesi ve DİEÇEV işbirliği ile bundan böyle Şişli sınırları içerisinde yaşayan 18 yaşın altındaki her bireye her ay düzenli olarak sensör desteği sağlanacak.
Tip 1 diyabetli çocuklarımızın sensörlü hayatlarını kolaylaştırmak ve onların günde 50-60 kere o küçük parmaklarını iğneyle delmesi değil, günde 200 küsür kere bir sensörle ölçülerek teknolojiyle takip edilmesi süreci. Biz de Şişli'de tip 1 diyabetli 18 yaş altındaki tüm çocuklarımıza aylık 5000 TL'li sensör desteği sağlıyoruz. Umarım bu tip projeler tetikleyici olur ve merkezi hükümetin bunu kapsam içine almasına önünü açar. Çocuklarımızın yanındayız, ailelerimizin yanındayız. Her türlü projede yanında olmaya devam edeceğiz.
Tip 1 diyabetli çocuklar için sensörler, ekmek su gibi onların kaderini değiştiren en önemli ilerleme. Şişli Belediyesi'nin sensörler için her ay yeterli maddi destekte bulunması büyük bir ilerleme. Biz de sensör verdiğimiz her çocuğun eğitimini üstlendik. Böylece hem sensörlere hem de güncel bir eğitime kavuşacaklar.
Ben 2 yaşından beri tip 1 diyabete yakalandım. Hiç zor bir şey değil aslında ama tabii ki de sensörle daha basitleşiyor. Sensör büyük bir avantaj. Dışarıdayken falan bunun değerini daha çok anlayacaklar. Emrah Başkan ve Şişli Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Ben bu etkinliği bana mesaj olarak gelmişti ve ben de bu mesajı gördüğümde direkt anneme attım. Çünkü sensör desteğini görünce ben de yararlanmak istedim. Çünkü sürekli parmağımı delmek çok zor oluyordu bir süre sonra. Hem Şişli Belediyesi hem de Emrah Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi parmaklarımızı delmekten kurtardığı için.